Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Ay.
<laughs>
Kadının yanına gelince hep heyecanlanıyorum ben.
Ya saçmalamayın.
Bir düğme aç.
Ben de aynı fikirde heyecan. Bak, o kadar haklı ki. Bir düğme aç yani. <laughs> Ben de dedim aç.
Bir saniye o zaman.
<laughs> Görünmüyorsa bir aç.
Çıtlat bir tane canım.
Çünkü ölecek birazdan. <laughs> Başlıyorum arkadaşlar. Peki. Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Bayağı
Mevzu aşk.
Mevzu aşk, mevzu aşk.
mevzu aşk yani. <laughs> Olayımız 39
Ama 39 derecede olan.
39 derecede aşk.
derece. O kadar sıcak mıydı İzmir?
Sıcaktı.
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 Evet.
Sen yırttın. Tek look, kıyafet.
Evet.
Ama sen...
İzledim filmi.
Olsun be, değdi.
Neydi?
Değdi be.
<laughs> Arkadaşlar bir...
Alnımızın teriyle dedikleri tam
Bak gerçekten
Evet.
anlamıyla bu oldu yani.
öyle,
<laughs>
Hani terimizle.
gerçekten öyle.
<laughs>
Mis gibi. Ben izlediğim işi çok tatlı bir iş olmuş ve o kadar yağmurlu bir günde açıp izledim ki
Ya.
Aa ne güzel.
ve içim ısındı.
İçin ısındı mı?
Bir İzmirli olarak İzmir'i özledim.
Çok iyi.
Onu, ve Karşıyaka hatta 35,5, evet.
İzmirli misin? Müthiş.
İyi anlaşacağız o zaman bu röportajda.
<laughs> Ve tüm İzmirli anekdotlarını sunmuşsunuz, içeriye vermişsiniz. En güzel tarafı da evet ya, aşk bu kadar zor olmamalı.
Hayat bu kadar zor olmamalı.
Yani
Hayat bu kadar zor olmalı.
<laughs>
Bence de.
<laughs> oh, nasıl geldi bu iş arkadaşlar size?
Güzel geldi.
Güzel.
Bize yani <laughs> bitimini soruyorsan çok iyi geldi.
<laughs> Bu ara en trollendiğim cevap bu, biliyor musunuz?
<laughs>
Yani bunları mix yapacağım. Güzel geldi, güzel geldi. Bir kış vakti mi geldi yoksa?
Ne zamandı?
Yo, yaza doğru geldi.
Hı hı.
Evet, yaz başı falan.
Benim Nisan'dı galiba. İlk görüştüğüm tarih Nisan'dı.
Biz de aynen biz de Mayıs başı falan gibi.
Aynen. Ve okur okumaz böyle şey oldum. Ben bu işte olmak istiyorum olmayan ve okumam herhalde o kadar hızlı sürdü ki menajerimle konuştum
Evet.
Hı hı.
telefonda, işi attı. Hani bir saat bile sürmemiştir geri aradığım yani.
Kumru benim.
Kumru benim.
<laughs>
Ben okeyim falan diye aradım yani. Çok sevdim işi.
Çok da eğlenceli.
Aynen.
Zıt.
Evet çok hızlı yani gerçekten okumam çok kısa sürdü.
Bir saniye. Başta seni de trollemen lazım.
Ha.
Bu iş nasıl geldi?
O zaman sorması lazım madem editleyecek bunu.
Diye gül. Tamam, sahneyi tekrar alıyoruz.
Tamam hadi.
Furkan'cığım bu iş nasıl geldi?
Çok iyi geldi.
Çok güzel.
Çok iyi geldi.
<laughs> Evet.
Ya gerçekten okuması da çok keyifliydi ve
Hı hı.
Evet.
böyle bir çırpıda bitti.
Aynen.
Ben severim öyle senaryoları, öyle hikayeleri. Çünkü çok özellikle romantik komedi ise tür çok zorlamaz seyirciyi.
Hı hı.
Mesajını çok net ileten, çok böyle akan, <clears throat> işte dediğim gibi karakter dönüşümlerinin çok organik olduğu lezzetli bir keyifli bir iş.
Vallahi hem lezzetli hem keyifli hem de bayağı bol İzmirli kokusu gelen bir iş bir taraftan.
Evet.
Yemeklerin kokusu da geliyor mu?
Ya inşallah gelmiyordur çünkü insan o kadar kumruyu yiyemez bir anda. Bu da spoilerimiz olsun.
Evet. Doğru, o da var. O da var.
<laughs>
Kumru derken hangi kumru yiyor?
Zız. Çocukken öyle zannediyordum, biliyor musunuz? Kuşları yiyoruz zannediyordum ve karşı çıkıyordum buna.
Gerçekten mi?
Evet, çünkü kumru.
Ben kumrunun orijinalinin
Değil mi?
Evet.
peynirli ve domatesli olduğunu yeni öğrendim.
Ama ve ekmeğinin de çok farklı ve küçük olduğunu.
Evet.
Kumru ekmeğidir zaten.
Nasıl? Evet bak.
Hatta şok geçirdim yani. Bu kumru mu falan oldum. O kumruymuş.
Sonra 1,5 porsiyon söyledim.
Aynen öyle.
<laughs>
Yani 1,5 üstüne
<laughs> Ve doymadım.
Bu kadar mı ya?
1,5 daha.
Bunu mu yiyeceğiz ya?
Bu kadar mı?
Efendim kumru sponsorluğumuza devam ediyoruz programımıza.
Avuç kadar bir şey.
Şimdi sıra hangi markada devam edeceğiz?
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Lezzetten girdik, öyle devam edelim. Bizim filmi çekerken de çünkü aslında büyük bir yeri kaplıyor bu. Ayça'nın çok güzel bir deyimi var filmi çekerken. Bir gün isyan etti, dedi ki ya biz dedi İzmir'deyiz arkadaşlar.
Gastronomi.
Bu dedi lezzet turuna çıkmadık biz dedi ya. Yani bu dedi böyle bir şey değil yani.
İsyan ettim artık yeter yani.
Yani evet, evet
Evet.
Çünkü sürekli bir şey gelip gidiyor
sürekli.
Ve sanki Antakya'da çekiyoruz, anladın mı?
yani.
Değil mi? Sürekli bile.
Oralarda falan çekiyoruz. Antep'teyiz falan. Yok ya İzmir'deyiz diyor yani. Ne olabilir ki diyor yani.
Boyoz var sabahları.
Ama
Her gün ben test ediyordum. Bir gün her gün farklı yerden gevrek, simit
evet.
Evet.
değil gevrek.
Hı hı.
Bir gün bir fırının gevreği, ertesi gün başka bir fırının boyozu. Diyorum böyle puanlıyorum 7, 8, 9 falan.
39 gram kilo aldığınıza eminim.
Çok iyi.
Bence attık ceket, ödem
60 olabilir.
De olabilir
Yani şu arkada
vesaire falan çok
yani.
gördüğünüz
koştum.
<laughs>
kostüm içi full yün, böyle kazak gibi tüylü tüylü falan.
Nasıl?
Yok şaka yapıyorum
Ne?
<laughs>
ama hissettiren
Şaka.
Ki yani
şey yani gerçekten kalın yani. Bir cekete falan dokundun ki Ayça. Yani çok
üzülüyorum
Bir gün
üzüldüm haline.
senin için değil mi?
üstümü çıkarıyorum.
Hı hı.
Aramızda.
Tabii aramızda kalacak tabii, evet okey.
<laughs> Çok aramızda.
Arasında kaldı.
<laughs> Ben bir şey yapamıyorum.
Yani hani su aktı üstümden.
Pehlivan gibi.
Yani
<laughs>
Oh ödemler gitti.
çıkardıkça böyle su damlıyor yerlere falan böyle.
<laughs>
Dedim ki ah falan. Yani dışarıdan görünmüyor falan ama Allah'tan belli etmiyordu kumaşı.
Jilet gibisiniz. Onda hiçbir derdi yok. Bir gram ter bile görmedik öyle
Teşekkür ederiz.
Siz görmezsiniz.
söyleyeyim size. Ama siz de kıyamam.
İçine terlemeyi öğrendi Ayça bu filmde.
<laughs> Sistem.
İçeriden akıyor.
Yüzden emdi onu, bıraktı sırttan falan.
Aşkım aşk terleme işidir. Terletir aşk dedik.
Aşk terletir mi ya?
Terletir mi gerçekten? Heyecanlanır mısın? Böyle basar mı?
Heyecanlandırırsa terletir de.
Sen biraz buğday tanesi kızarmaz da.
Heyecanlandırmayınca aşk olur mu ya?
Heyecanlandırmayınca aşk olmaz arkadaşlar.
Demek ki terliyorsun.
Tamam ben de onu dedim işte. Terletir yani.
Bunlar olmuşlar. Bunlar bir çiftler. Ben gene arada kaldım. Böyle gördüğünüz gibi burada tenis topu gibi dönüp dolaşıyorum.
Terletir terletir.
İzmir'in bütün sokaklarında koştunuz neredeyse, arabayla gittiniz ve aslında çok kolay sekanslar değil, kalabalık noktalarda çekmişsiniz. İzmir'i iyi bilenler ve görmek isteyenler için bir tur.
Evet.
Evet bu arada harika da bir İzmir turudur yani.
Evet.
Aynen.
Gitmeyenler kalmamıştır.
Evet, evet.
Kalan olduysa izlesin.
Ya
En kalabalık ve zorlayan sanırım şey oldu. Onu mu soracaksın?
asansöre, evet, asansöre çıkan o
Evet, asansör.
Evet.
merdivenler var ya, semt bu arada.
Biz oradan çıkmadık da, yani çıktık da. <laughs>
<laughs> O.
Hayır, çıktık ayrı da.
Çıktık ve yarısını çıktık yani.
Çıktık çıktık da indik.
Durak anı.
İnişi çok zordu.
Tabii canım inişi zordu.
Ya biz böyle şey yaptık, hani yokuş çıkmayalım, merdivenlerden inelim falan.
Hı hı.
Ben de normal bir merdiven bekliyorum.
Ben de.
Hay benim aklıma yani.
Ha sen de bilmiyorsun.
O
<laughs>
Diyor ki bu ne?
kısmını bilmiyordum evet.
Biz niye buradan geldik? İnin bitmiyor, dik vesaire.
<laughs> Güzel.
Zorlandık ama güzeldi.
Evet, zordu.
Evet.
Şimdi işin bir de ikinci bölümüne geçiyoruz. Aslında söylemem gerekiyor ama çok güzel şarkı söylüyorsunuz.
Aa, teşekkür ederiz.
Evet.
Ay, teşekkür ederim.
Sizin sesleriniz değil mi?
Evet, evet.
Yani çünkü direkt
Evet.
Furkan beni seslendirdi.
müthiş yani.
Ben de Furkan'ı... <laughs>
Arkadaşlar yani ben ne yapmış olabilirim bugün acaba diye düşünüyorum kendime. <laughs> Of. Ama hiç hatırlamıyorum ben şarkı söylerken.
Ben söylüyordum.
Var mı başka bir şey?
Diğer işlerimde de söylediğim
Ayça'nın öyle bir şeyi var.
Hatırlayamadım.
oldu.
Hı hı.
Benim ilk oldu.
Bir arızada söylemiştim galiba.
Hı.
Başka bir iki bir yerde daha söyledim. Böyle özel gece.
Ayça'nın sesi iyi bu arada. Ben bunun üzerine biraz çalıştım sadece. Benim için yeni olduğu bir şey.
Sende de bayağı çok cool bir ses varmış hani.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyordum. İnan sonra geldi yani.
Yapımcılardan gelir artık. Bir albüm,
Evet.
Ben bekliyorum Furkan'a.
bir düet. Şarkıyı biz sonrasında hop Spotify'ı açtığımızda dinleyecek miyiz?
Bu
Oh, bir anda nasıl korktum? Şarkıyı diyor, hop bir anda Spotify'ı açtığımızda dinleyebilecek miyiz
şarkıyı diyor.
Yani bu
diyor aynısını.
Reklamlar.
hadi bakalım biz bir
Aynen, bir de böyle bir şey var.
soundtrack bilmiyoruz.
Yani bence çok kolay ulaşırsın şarkıya. Ben çok başta bu arada şöyle söyleyeyim dürüstçe.
Ya ben atarım sana ya.
Ya inanın ben de yayarım o zaman, böyle bir korsan işlere girdik biz durduk yere.
Bak dürüstçe söyleyeyim, ben ilk başka bir şarkı yazıyordu senaryoda.
<laughs>
Bir şekilde ben ona tutuldum.
Hı hı.
Sonra film özelinde yönetmenimiz Tunç'un da istediği, yapımcılarımızın da istediği başka bir söz yazıldı. Ben bir türlü alışamadım. Sonra vokal koçum Nilüfer'le beraber çalışırken de hayır
Okurken öyle değil mi? Ben bugün trollemek için gelmişim değil mi
Ya gerçekten.
ben şarkıyı yazan insanların yanında söyledim kayda gittiğimizde ben bilmiyordum onların yazdığını.
buraya?
Ben sevmedim dedim bu versiyonunu falan.
Ya müthişsiniz gerçekten
Böyle de
Ve böyle
yani.
podcast yani.
şey oldular. Aşırı tatlı bir çift bu arada. Böyle durdular. Aa öyle mi falan. Niye? Ya ne bileyim işte anlattım. Önce başka bir şarkı vardı. Ben önce ona hazırlanmıştım. Ona bilmem yükseldim. Ama dedi bu da güzel ama falan yaptı böyle.
Kim ya? Biz de yazdık falan deyince.
Dedim ki aynen dedim ki kim yazdı ki dedim bunu.
Bak Furkan böyle.
Abi dedi ki biz yazdık. Dedim ki yani çok kötü pot kırdım ama sebepleriyle söyledim başta.
<laughs> Evet evet.
Neden sevdiğimi falan anlattım uzun uzun. Neyse aşırı tatlılardı zaten.
İçselleştirdim.
Kayda da geldiler. Sonra çok sevdim şarkıyı.
Hı hı.
Şimdi baya böyle keyifle arada açıp dinlediğim bir şey haline geldi. Bir de dile pelesenk olan da bir tarafı var şarkının.
O yüzden soruyorum, şarkı olur.
Var var.
Ben de o yüzden dedim her yerde bulabileceksin zaten. Boş ver Spotify olur olmaz.
Boş ver zaten bunu bir
Anladın mı?
Ya
Başkası olur o olur.
şekilde bana Ayça bana atıyor, ben
ben atarım sana, dert etme ya. Olmadı
Kim almazsa onun
Furkan'a.
ya, senin için burada söyleriz bir daha.
kaybettiği şey olur.
Vallahi mı?
Ya nasıl keyifli oldu.
Ha şu an mı? Na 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 na.
Ne ne ne. <laughs> O sürpriz olsun ya filmi.
<laughs> Yani bir ses aç. Evet,
Evet.
Evet, o sürpriz olsun işin.
sürpriz olsun.
Vallahi iş güzel, her şey keyifli, İzmir çok tatlı. Karakterlerle ilgili yani şöyle bir soru sorsam, o Kumru karakterine, sen de Fatih karakterine gıcık olduğunuz taraflarını yüzüne söyleseniz ne derdiniz?
Kendi karakterlerimizin ha?
Hı hı.
Ay
Yani benimki başta böyle çok işte bizim provalar sürecinde de çok konuştuğumuz bir şeydi.
İtici bir tarafa, soğuk ve şey bir tarafa kaymaması gerekiyor. Hani başta biraz böyle uf her şeyde üf falan böyle.
Hı hı. Üf, evet. <laughs>
Ama onu böyle daha tatlı bir yerden hallettiğimizi düşünüyorum açıkçası.
Evet evet.
Evet, o çok batan bir yanları yok.
Onun haricinde bu kadar takılma be kızım,
Devam et.
yani devam et derdim.
Benim Fatih'le ilgili söyleyebileceğim hani şunu da çok uyuz dediğim. Ya şimdi ben de rahat bir adamımdır. Çok da kasmam yani. Ama bazı noktalarda bana bile battığı rahatlığı oldu.
Bu kadar da rahat olunmaz.
Yani ben de mesela işte o dediğimiz zor, çekimi zor olan sahne, işte asansör vesaire gibi yerlerde kalsam etsem, öyle bir adam gelse anlatsa gevşek gevşek.
Hı hı.
Yani derim ki yani yardımcı olacağım mı kardeşim, olmayacak mı sen?
Sinir basar değil mi?
Yani ben yine bak
İşini yapacağım mı yapmayacağım mı?
<laughs>
Kumru sakin karşıladı.
Olabilir bu arada, doğru evet. Ben Furkan olarak söylüyorum.
Ben söyleyeyim yani oturmuş orada şiir falan söylüyor böyle bilmem
Evet.
Hemen üzerine alınması.
ne vesaire. Ha?
Siz bayağı içselleştirmişsiniz bu rolü.
Tabii.
Çok.
Çok yani.
Evet.
Çok.
Evet.
Çok
Çok.
<laughs> Keyifli ama orada
<laughs>
çok.
şey senin karaktere şey yapıyorsun. Aa, tatlı bir şey yapmış. İdare etmek için yaptığını söylüyor. Bayağı da.
Ama şimdi spoiler vereceksen baştan anlatalım. Ben açayım senaryoyu tekrar.
Aa, aa, olma, olma. Hayır, hayır,
Ya şimdi
<laughs>
hayır, hayır.
şöyle bir şey oldu arkadaşlar işte böyle falan diye.
Ha, anlatacak peki. <laughs> Ben bitiriyorum programı yoksa film anlatacağız.
Nasıl ya, bu kadar mı?
Yoksa konu. Bu kadar mı?
Daha ne anlatmak istersiniz?
Daha ne sormak istersin?
Ya Yasemin.
Aman yani. <laughs>
Ya.
Yalnız yan karakterler, herkes dolu dolu bu arada.
Çok.
Ya müthiş.
Evet, evet.
Evet.
Cem Davran'ı görünce, Pelin Süper'i görünce de çok heyecanlandım.
Acaba evet.
Aynen.
İnanılmazdı. Ulaş da öyle ve bakıyorum.
İnanılmaz.
Yalnız biz İzmir'de çıkma teklifini kızlar yaparlar. Sen çıkma teklif ettin mi finalde karakter olarak yani?
Finali söyleyeyim mi ya?
Hayır yani finalde.
İşi bitirdim Ayça Furkan'a mı anlamında?
Evet. Hı hı.
Ayça Furkan.
Hayır öyle değil yani. <laughs> Ay, ben soramadım. Hiç çıkma teklifinde bulundu mu birine?
Ha yok. Mm-mm.
İzmirli değil. Elendi.
O zaten İzmirli değil.
Evet bence de.
Ben Karadeniz kızıyım
Soru yine boşa düştü.
Biliyorum aşkım, biliyorum, biliyorum.
ya. <laughs>
<laughs> Çok kardeşli Karadeniz kızı o.
Yok ya etmedim. Eder miyim? Yok ya etmem herhalde. İsteyen gelsin etsin.
Güzel. Hiç hayır cevabı aldın mı hayatında?
Hemen bir proses ediyorum.
Hemen. O yüzden görüntüler çıkıyor burada tık tık.
Yok almadım ama ben zaten öyle şey değilim yani.
<laughs> Hayır diyecek birini bul.
Hadi o da falan hadi herkese böyle o kadar değil yani.
<laughs>
O bir proses vardır, o tamamlanır. O bir correct olur böyle direkt okey tamam şimdi teklif edebilirsin. Biz de boşa atmayız yani
İşte bu yüzden <laughs> boşa.
Bir de yani çıkma teklifi geçen bir yerde de yani çıkma teklifi geri gelsin mi falan diye böyle bir muhabbet açıldı.
yanlış anlama.
Artık çıkma teklifi de yok.
Yok ya bir
Yok,
Yok yani çıkma
de
muammadayız, yemekteyiz.
teklifi...
Kilo kilo alıyorum.
Ha?
Arkadaşlar çıkma teklifi olsa bile çıkmış oluyorsunuz, anladın mı?
Ne?
Sürekli yemeğe çıkıyoruz.
Yemekle ne alaka şimdi çıkma teklifi?
niye canım sinemaya da gidebilirsin.
Ha?
Sinemaya, ha o zaman ben öyle konuşayım, sinemaya gidelim yani.
Evet sinema. Sinema da çıkması.
Seni ben bir gün dışarı çıkarayım.
<laughs> Oley!
Ben
İşte çıkma teklifimi aldım.
<laughs>
Bu programı da bitiriyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Yoksa çok kötü yerlere gidecek iş. <laughs> Oh bitti.